Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felemmâ cehhezehum. Onlara hazırlattığı zaman, Yusuf hazırlattığı zaman neyi? Bi cehazihim. Yüklerini hazırlattığı zaman ceale yaptı, koydu. Essigayete su kabını, essigayete su kabını, yani saraya ait bir su kabını nereye koydu? Firahle ehihi, kardeşinin yükünün içine. Yusuf onlara yüklerini hazırlattığı zaman saraya ait bir su kabını kardeşinin yükü içine koydurdu. Evet, ceheze hazırlanmak. Evet, yüklerini hazırlattığı zaman dedik. Ceheze çeyiz olarak biz Türkçe'de kullanıyoruz demiştik yine önceki derslerde. Sigaye sega'dan geliyor. Sulamak anlamında, yani su kabı olarak burada kullanılmış. Evet, sümme ezzene. Sonra seslendi, bağırdı. Müezzinün, bir tellal, bir görevli bağırdı ki eyyetühel iru, ey kafile, inneküm, siz le sarigune, hırsızsınız, hırsızlık yapmışsınız. Sonra bir görevli, ey kafile, siz kesinlikle hırsızsınız diye bağırdı. Ezzene, ezan kelimesinden geliyor. Müezzin diyoruz, ezan diyoruz. Aynı kökten gelmiş burada da. Evet, sarik hırsız anlamında. Evet, sirkat hırsızlık olarak kullanıyoruz mastarını. Galü dediler ki ve akbelü döndüler aleyhim onlara maza tefkidüne ne kaybettiniz? Evet. Kardeşleri onlara dönerek ne arıyorsunuz dediler. Yani kardeşleri görevlilere sordular. Ne arıyorsunuz? Ne kayboldu? Galü dediler ki görevliler nefkidü kaybettik suva'al meliki kralın su kabını kaybettik. Velimen ca'e getiren kimseye bihi onu getiren kimseye vardır. Ne vardır? Himlü be'irin bir deve yükü daha vardır. Ve ene ben bihi buna zaimün kefilim. Dediler ki kralın su kabını arıyoruz. Onu getirene bir deve yükü var. Yani bir deve yükü bahşiş var diye cevap verdiler. Evet, içlerinden biri ben bu söze kefilim dedi. Ve ene bihi zaim dedi içlerinden birisi. Galü dediler ki Tallahi, Allah'a yemin ederiz ki legad alimtüm, biliyorsunuz ki maci'ina, biz gelmedik, li nüfside, bozgunculuk, ifsat yapmak için gelmedik, fil arzi, bu yere, ve ma kunna, ve biz değiliz, sarikine, hırsızlar değiliz. Onlar Allah'a andolsun ki bizim bu yerde fesat çıkarmak için gelmediğimizi siz de biliyorsunuz. Biz hırsız da değiliz dediler. Galü dediler ki görevliler, fema cezaühü, onun cezası, in küntüm, yani bunun cezası nedir? İn küntüm, eğer iseniz, kâzibine, yalancılar iseniz. Evet, yani görevliler peki yalan söylüyorsanız sizde bunun cezası nedir diye sordular. Galü dediler ki cezaühü, onun cezası, mevvücide, bulunan kimsenin, firahle ehihi, yükünde bulunan kimsenin, fehüve, o cezaühü, onun cezasıdır. Yani onun cezası kayıp eşya kimin yükünde bulunursa onun buna karşılık alıkonulmasıdır. Evet, fehüve cezaüh. O kişi, yani çalan kişi cezaüh bu işin karşılığıdır. Yani yaptığı işe karşılık ne yapar? Alıkonulur. Kezalike işte böyle neczi cezalandırırız ezzalimine zalimleri. İşte biz zalimleri böyle cezalandırırız dediler. Evet. Fe bede'e. Bunun üzerine aramaya başladı Yusuf bi ev'iyetihim, diğerlerinin eşyalarını aramaya başladı. Gable vi'ai ehihi, kardeşinin eşyasından önce diğerlerinin eşyalarını aramaya başladı. Sümme istahraceha. Sümme sonra istahraceha, onu bulup çıkardı. Mivi'ai ehih, kardeşinin eşyalarının arasından. Evet, bunun üzerine Yusuf kardeşinin yükünden önce onların yüklerini aramaya başladı. Sonra da su kabını kardeşinin yükünden çıkardı. Kezalike işte kidna, biz tedbir aldık li Yusuf'e, Yusuf için veya tedbir öğrettik. Evet, işte böyle Yusuf'a, işte biz Yusuf'a böyle bir tedbiri öğrettik.
Ve mâ kâne olmadı, yoktu, liyehuze alıkoyması için ehahü kardeşini fi dinil meliki kralın kanununda, kralın kanununa göre illa ancak en yeşâe dilemesi hariç Allahu Allah'ın. Evet, yani işte biz Yusuf'a böyle bir tedbiri öğrettik. Yoksa Allah dileyip bunu öğretmeseydi kralın kanununa göre kardeşini alıkoyamazdı. Evet, nerfe'uh biz yükseltiriz. Evet, rafi' kelimesi yükseltmek anlamında, raf olarak biz Türkçe'de kullanıyoruz. Yükseltici yer anlamında. Evet. Neyi yükseltiriz? Derecetin dereceleri, men neşâ'u dilediğimiz kimseleri. Derecelerle diyelim, derecelerle yükseltiriz. Evet, biz dilediğimizi derecelerle yükseltiriz. Ve fevga külli zi ilmin. Her bilgi sahibinin üstünde vardır. Ne vardır? Alimin bir bilen. Evet, yani her bilenin üstünde daha çok bilen biri vardır. Galü dediler ki İyyesrik eğer çalmışsa fakat saraga muhakkak çalmıştı. Ehun kardeşi de çalmıştı. Lehu onun kardeşi de çalmıştı. Yani ehun lehu onun kardeşi de çalmıştı. Min gablu daha önce. Evet, dediler ki kardeşleri eğer o çaldıysa daha önce onun kardeşi de çalmıştı. Fe eserraha onu gizledi. Yusuf'u Yusuf fi nefsihi kendi içinde. Velem yübdiha belli etmeyip lehum onlara açığa vurmadı onlara. Gale dedi ki entüm siz şerrun çok şerlisiniz mekanen durum olarak yani kötü bir durumdasınız. Evet. Vallahu Allah e'lemü iyi biliyor. Bima tasifune düzmekte olduklarınızı, anlattığınız, vasıfladığınız şeyleri düzmekte olduklarınızı iyi biliyor. Evet, Yusuf onlara belli etmeksizin içinden şunları geçirdi. Feeserraha sır kelimesini kullanıyoruz gizlemek anlamında veya esrar, esrarlı olmak kelimesini kullanıyoruz. Evet, yani Yusuf onlara belli etmeksizin içinden, fi nefsihi içinden şunları geçirdi. Asıl sizin durumunuz kötü. Şerrum mekanen. Sizin durumunuz kötü. Allah sizin suçladığınız hususu çok iyi bilmektedir. Evet, alemi alimenin ismi tefdili olarak geldi.
Galü dediler ki ya eyyühel azizü, ey aziz, inne lehu gerçekten onun var, eben bir babası var, şeyhan çok yaşlı bir babası var, kebiran ihtiyar bir babası var. Fehuz sen al, ehadena bizden birini al, mekanehu onun yerine, ona bedel olarak onun yerine bizden birisini al. İnna çünkü biz nerake seni görüyoruz, minel muhsinine iyilerden görüyoruz. Dediler ki Efendimiz gerçekten onun çok yaşlı bir babası var. Onun yerine içimizden birini alıkoy. Şüphesiz biz seni iyiliksever biri olarak görüyoruz. Sadakallahül azim. Evet. Evet, cehheze tefil babından gelmiş. Bir cehazihim onun mef'ul bih gayri sarihim. Ezzene tefilden mazimiz müezzin onun ismi faili olarak gelmiş. Eyyetühel iru nida harfi mahsuf ya mahsuf burada. El iru münadamız yani eyyetü münadamız. Evet, eliflamlı bir kelime nida harfi aldığı zaman, başına nida harfi geldiği zaman ne oluyordu arkadaşlar? Nida harfi ile kendisi arasına ya eyyü, müzekker ise eyyü, müennes ise eyyetü kelimesi getiriliyor. Bu durumda eyyetü münada oluyor. Evet, el-iru yani harfi tarifli isim müştak ise sıfat oluyor. Hani ismi fail, ismi mef'ul gibi, sıfat-ı müşebbehe gibi müştak olan bir lafızsa eyyetünün sıfatı oluyor. Camit ise çekimsiz bir isim ise atfı beyan ya da bedeli oluyor. Yani el-iru eyyetüdan nedir? Bedel ya da atfı beyandır diyebiliriz. Evet. Kul ya eyyühel kafirun. Eyyuha orada el kafirun müzekker olduğu için eyyü olarak gelmiş. Burada müennes olarak gelmiş. Eyyetü olarak. Evet. Fekade yefkidü muhatabı tefkidü çoğulu tefkidüne. Gaipte yefkidü, muhatapta tefkidü, mütekellimde efkidü, mütekellim me'al gayırda nefkidü olarak muzarat harfi baştaki harf değişiyor. Ve cae lazım fiil B ile ne olmuş? Müteaddi olmuş. Lazım fiil üç sebepten biriyle müteaddi oluyor idi. Maksutta görmüştük. Bunlardan biri de harfi cer vasıtasıyla idi. Burada olduğu gibi. Zehebe gitti. Zehebe bi olduğu zaman götürdü şeklinde ne yapıyor? Müteaddi fiil oluyor idi. Evet, efsede yüfsidü, nefs mütekellim mal gayr, nüfsidü olarak gelmiş. Gizli en ile fiil muzari mensup olmuş. Li nüfside olmuş.
Ceza, yeczi, cezaen, cezanın mastarı. Evet. Kezalike'ye baktığımız zaman kef harfi cer, za mecruru, za ismi işaret, lam lamül buğut, uzaklık ifade eden lam, kef harfi hitap olarak ifade ediyoruz. Ya da kef misil manasına isim. O takdirde cezaen misle zalike neczi demektir. Evet, dolayısıyla mahsuf mastarın sıfatıdır. Yani neczinin mef'ul mutlağı olan cezaenin sıfatıdır. Dolayısıyla o zaman mahallen mensup olur. Misil manasına isim olduğu zaman nedir? Mahallen mensuptur. Evet. Bu durumda yani misil manasına isim olduğu zaman kef muzaftır, za muzafın lehtir. Muzafın leh olmakla mahallen mecrurdur. Harfi cer olarak kabul ettiğimizde harfi cerin ismi olmakla, harfi cerden sonra gelmekle mecrurdur. Her iki durumda da mecrur olmuş oluyor. Evet. Buralar bu şekilde. Derecat, derece kelimesinin çoğulu. Evet, derecat zarf olmakla, mef'ulü fih olmakla mensup, lafzen mensup. Cemi müennes salim olduğu için, yani elif ve t ile cemilenen bir cemi olduğu için nasb halinde irabını esre ile almış. Men ismi mevsul, nerfo'nun mef'ulü bihi olmakla mahallen mensup. Lafzen sükün üzere mebni. Mebni kelimeler irabını mahallen alır. Bunu biliyoruz. Evet. Her bilenin üzerinde vardır. Kim alimin, daha iyi bilen birisi dedik. Dolayısıyla fevga külli zi ilmin mukaddem haber, yani müptedasının önüne geçmiş haber. Alimin muahhar müpteda, yani geriye kalmış, tehir edilmiş, haberinden sonra gelmiş müptedadır. Evet. Fevk nedir? Zarftır. Mekan ve yer ve mekan, yer ve zaman anlamı ifade eden kelimeler zarftır. Fevga dolayısıyla mekan anlamı ifade ettiği için zarftır. Zarfı müstegar diyoruz. Zarfı müstegar mukaddem haberdir. Yani bu ne demektir? Yani fevganın amili kimdir? Mahsuf kainündür. Yani alimin müptedadır. Kainün haberdir. Kainün zikredilmiyor, zarf zikrediliyor. Zarf tamamen ameliyle, irabıyla, manasıyla müteallakının yerine geçiyor. Kainünün yerine geçiyor. Buna ne diyoruz? Bu duruma biz zarfı müstekar diyoruz.
Evet, tamamen onun yerini alıyor. Evet, zarfı müstekar, kararlaşmış olan, yerleşmiş olan zarf. Yani ne yerleşmiş? Giden müteallakın, giden fiilin ya da şibih fiilin, yani ismi fail ya da ismi mef'ul gibi bir şibih fiilin manası, ameli, irabı kendisine geçtiği için zarfı müstekar diyoruz demiştik. Bunları İzhar'da detaylı bir şekilde anlatmış idik. Evet, in şart edatı yesrigı cezmetti. Cezmeden bir şart edatımız. Eserra, serra'nın ifale geçmiş hali. Evet, şer yine şerra kelimesinin ismi teftili eşerru. Fakat hayırda olduğu gibi, hayrun kelimesinde olduğu gibi çok kullanıldığı için hemzesi hasfedilmiş şerrun olarak ve munsarif olmuş tabii ki. Tenvin almış, şerrun olmuş bu şekilde. Fakat biz bunun aslında ismi teftil olduğunu biliyoruz. Evet, Alime'den yine ismi teftilimiz geldi. E'lemü. Evet, yine burada yukarıdaki gibi yani nida edilecek kelime eliflamlı olduğu için nida ile münada arasına eyyü kelimesi gelmiş. Yani niye geliyordu bu? Çünkü nida harfi marifelik alametidir. Eliflam da marifelik alametidir. İkisinin yan yana gelmesi, peş peşe gelmesi kerih görülmüş ve bu şekilde araları fasledilmiş diyebiliriz. Yine ismin nasb haberini rafeden bir harf. Eben ismi. Evet, lehu haberi. Evet, şeyhan ve kebiran ebenin sıfatı. Huz, ehazenin emre hazırı huz şeklinde geliyor. Huz, kül ve mür kelimeleri, ehaze, ekele, emera kelimelerinin emre hazırları bu şekilde hemzesiz geliyor. Çok kullanıldığı için ü huz, ü mür, ü kül şeklinde değil de huz, kül ve mür olarak kullanılıyor demiştik. Maksutta anlatmıştık yine bunu. Mekan kelimesi kâneden ismi mekan. Nera, ra'adan. Yani hem mehmus hem nakıs olan bir fiilimiz ra'a, yera, meal gayrı nera olarak gelmiş. Kef onun nedir? Mef'ulüdür. Muhsin'in yine ihsan kelimesinden geldi. Sülasisi hasüne güzel yapmak, ihsan, evet yine güzel yapmak, yaptığı işi güzel yapmak gibi anlamlara gelen ihsan kelimesi. Muhsin de onun ismi failinin cemisi, muhsinine olarak cemi ve cer halinde y ile irabını alarak gelmiş. Burası bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki çok daha fazla detaylar var fakat hepsine girmiyoruz. Siz varsa sorularınız yorumlara ilave edebilirsiniz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.